Bugün ne var? Tarık'cığım bugün normalde minik bir yayın olacaktı. Çünkü...
Tarık git ona 11'e bas. Yoksa ben sana basacağım ha.
Tarık evet, sen niye hala 11 yapmadın bakayım? Neyse bugün bardağımı geri istiyorum. Bugün normalde minik bir yayın olacaktı. Çünkü Valorant videosu yok. Ama sonra herkes dedi ki ne olur korku videosu izleyelim dediler. Ben dedim ki tamam. Paramı geri istiyorum. Herkes hazırsa başlatıyorum. Evet. Bu bir kısa korku filmi bu arada. Mete sen istedin, korkmayacaksın artık. Konusunu bilmiyorum bu arada. Aşağıdan başlayacağım.
Time for beddy rise, I think. Been a long day, haven't you?
Alt yazı yok.
Okay. You're sleepy. Night night, honey. I love you lots and lots.
My bedtime song.
Aren't you getting too big for me to sing you to sleep?
No.
Okay. Hush, little baby, don't say a word. Papa's gonna buy you a mockingbird.
Çocuk çok tatlı değil mi?
And if that mockingbird won't sing, Papa's gonna buy you a diamond ring. And if that diamond ring turns
Bence kadın şarkı söylediği için cin sular gelecek.
brass, Papa's gonna buy you a looking glass. And if that looking glass gets broke, Papa's gonna buy you a billy goat.
Ben vazgeçtim sanırım ya.
And if that billy goat won't pull, Papa's gonna buy you a cart and a bull. And if that cart and bull fall down, you'll still be the sweetest little baby in town.
Do you miss Daddy?
Bunlar korkacak şeyler değil arkadaşlar.
Yes,
Me too.
I know. And I'm sure he misses us both too. Now, go to sleep. I love you.
I love you too.
Bize bir tane böyle film çeksek ben aslında...
Keşke başlığı değiştirseydim.
Niye? Değiştireyim. Bize aslında bir tane böyle film çeksek ben mezun olurum ya. Korku filmi çekebilir miyiz sizce? Ne diyorsunuz?
Ali'nin suratını nereden bulup çekeceğiz ya?
Neyse su.
Tamam, Ali çok ara girdi, devam. Bir anda bağırıp Nazlı'yı korkutsam kalbine iner diye yapamıyorum.
Hayır.
Bethany.
Terbiyesiz Arda.
Bethany. Bethany!
Çocuk çok tatlı değil mi?
Mommy?
Bethany! Come quickly, I need to speak to you.
You're not in trouble, I promise. I just want to show you something.
Diyor ki, ana beni yeni uyuttun, niye yanına çağırıyorsun, mal mısın?
Bethany.
Işıktan büyük ihtimalle, kamera ışığından. Ses iyi değil mi? Ya çağıran annesi değilse?
Bethany, come on, honey. Bethany? I'm downstairs.
Bir taktik söyleyeyim size. Elinizi şöyle yapıp ızgara şeklinde yaparsanız korkmazsınız.
Bethany.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Ne oldu?
Anası geldi.
I heard it too.
Abla ses verdin.
Diyor ki onu ben de duydum diyor.
Who is it?
I don't know. It's okay, they'll be gone soon.
Bence bu annesi değil.
Mommy, I'm scared.
I know. It's okay.
Çocuğun İngilizcesi çok iyi değil mi? Yani nedir ona? Ağzı.
Please, not now. Bethany? Where are you?
Aa.
I'm waiting.
Should we go see who it is?
No.
Belki çağıran annesi bu değil.
It's okay, we'll wait.
Bence çağıran annesi bu annesi değil.
They'll go soon. Bethany, are you hiding from me?
Ne? Ülkesi değil ya. Ağız şive ne denir ondan?
Do not make me come
Aksan aksan Allah cezanı.
Aksanı ha.
and find you. I won't be happy.
Ne dedi?
Shh. Don't say anything.
Bu annesi değil diyorum ya.
Fine. Ready or not, here I come.
Hazır mısın? Ben geliyorum.
Diksiyon, ebesinin nikahı.
Quickly, hide in here.
What are you going to do, Mommy?
Just hide, quick.
Saklan diyor, hızlı diyor.
Abi çok ikilemde kaldım. Mami.
Ya abla makasın ucunu tutmuşsun, neresini saplayacaksın amına koyayım?
Arkasından kadın çıkacak.
Bu.
Bethany! Bethany! Bethany, where are you?
Bak şimdi bu gidecek, bir odaya girecek. Tamam mı? Odada da yine aynı kadından eline makasla bekleyip bunu öldürecek. Hadi bakalım.
Bethany, where are you?
Paradoks.
Oh my God, Bethany, are you okay? It's okay, there's no one there.
Mummy, I saw her.
Where is she?
1, 2, 3, 4, 5.
Bir şey yokmuş bunda ya. Jumpscare çıkabilir. Dikkat. <laughs>
Mummy?
Ablacığım sessiz olman lazım. Bir de çıkmaman lazım.
Mami kaçtı.
Mummy? Mummy?
Bethany!
Hayır, Daphne'yle başlayacağım.
Bethany, come here into your room.
Allah'ım kapıyı kapatmadın. Kapıyı kapatmadın. Yorgan altına saklanma. Gelme abla. Abla gelme. Nesin sen böyle? Tövbe tövbe yarabbim.
Remember, honey,
Niye izliyoruz biz bunları ya?
just count to 5.
1,
Sadece 5'e kadar say dedi. Bir şey yok dedi.
2, 3, 4, 5.
Bu muydu ya? Güzel yapmışlar.
Oğlum bir şey diyeceğim. Ali'nin Reis attığı bombalar daha korkunç.
Tamam, bir şey yokmuş. Bu biraz gerilimmiş. Korkmadık. Gerildik diyelim.
Aynen aynen.
Bu kolaydı. Easy'ydi.
Ya Türkçeyi unuttun. Ne anlatıyorsun abla ya?
Hayır ya işte bile. Şimdi diğerini açıyorum. Ama bir şey diyeceğim. Bu o kadar korkunç. Çok gerilimliydi ama çok korkunç değildi bence. Ne diyorsun? Bu o kadar korkunç görünmüyor.
Kolay.
Size ekran geldi mi bakayım? Geldi. İkinci videomuz. Altıma hiç de sıçmadım. Gerildim birazcık. Aynı yapımcının mıydı? Görmedim. Sen korktun muymuş bu?
Klasik bir The Walking Dead sahnesi.
Abla bir şey yok. Aç kaputu çek. İçinden bitti gitti ya.
Çok çıkıyor sesi. Ha, attığında izlemedim.
Abla bunun için arabaya binmene gerek yokmuş ki. Kapıyı açıp kapasan da sönüyormuş. Bu da motor yemiş. Şah! Aynı bizim Mazda gördün mü? Akü bitti.
Akü canavarı <laughs> iş başında. Arkanda karı var, yemezler. Ha, kadının mı?
Şuradan motor inecek mi?
O biri geçti.
Abla bir şey soracağım. Niye Allah'ın siktir ettiği yere arabanı tek başına park ettin? Bir de camı açıyorum mal ya.
Bu karanlıkta bu arada arabaya bakmaya falan gitmem. Çünkü gece daha korkutucu, gerilimli olur.
Ben giderim abi. Arabam böyle ötse var ya giderim. Niye sabah değil de akşam?
Bum.
Sabah olursa kolay görür oğlum. Bak böyle mal mal dikkatli bakması lazım ki korksun. Peki birinin yukarı doğru çıkarken Nazlı'nın da yukarı doğru çıkması. Alper Gazer Avcı gibi. Gazer miydi, gezer miydi?
<laughs> Taş atan Cinsu. <laughs> Tabii tabii, Allah'ım özür dilerim. Bugün çok günah gireceğim. Korkmadım da.
Korkmadın da altına sıçtın sadece, bir şey yok.
Abi tam öksürürken geldi ya. Olmaz ki. Piksel piksel bu ne? Abi bir de yavaş çekim ya. Sinir ediyorum. Sinir ediyor. Konuşamadım. Bum. B. Abla arabadan insene. Mal mısın? Camı kapat.
Abla zaten senin içeride olduğunu biliyor. Ses yapsan ne, yapmasan ne kardeşim.
Yani.
Ayrıca koskoca sokak lambasına taş attı. Senin arabaya neler yapar haberin var mı?
Abi hızlı kapatsam böyle şeyler olmayacak. Kapat şunu. Daha yeni çıkmaya başladı. Oradan bir el girecekti, korkmayın. Tamam, tutmadı. Aha da kapattı.
Hoş geldin.
Aman abi, aynı taşı alıp vuracak şimdi kafana.
Ben olsun yani arabadan inip kaçmak daha iyi bir çözümdü bence ama araba çalışmıyor, motoru bozuldu, aküsü bitti, bir şey oldu.
Abi bu çok dandik ama ya.
Bu kadar korkunç değilmiş.
Ya bu çok dandik ya. Mars.
Ama zaten bence bu kısa korku filmlerinin amacı korkutmak değil de gerilmek.
Abi bir de arabanın niye önü R32'ye benziyor, ben onu anlamıyorum.
Korkutmadı ama gerdi diyelim bu video içinde. İki video da bu arada kolaydı. Ben o kadar korkmadığımı <laughs> düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bilemem.
Nazlı çiğ köfte gibi tavana yapışmaya gittin yani.
<laughs> Tamam, geriyor ama o kadar da korkutmuyor.
Ne konuşuyorsun ya?
Yani. Reklam mı girdi? Dur bekleyeyim, reklam bitsin. <laughs> Sizleri.
Bu arada ne yapıyorsunuz? Ünlem cot yazarak oyunu indirip hemen belediye binanıza 11'e basıyorsunuz kardeşim.
Bu arada evet, bizimle oyuna katılabilirsiniz.
Ali hemen 11'e basıyorsun.
Reklamınız bitsin. Bitti mi? Üçüncü videoya geçiyoruz yavrular. Oradan bok kokuları <laughs> gelmeye başladı. Emre'den de bok kokusu baş gösterdi.
Aynen kral.
<laughs> Başlatıyorum. Başlattım. Niye hep araba ve otopark bir şey bir şey?
You can't park here. Parking here's for residents only, and you don't have a
Niye, sana mı soracağız?
İsmi çok manidar, Karin. Karen'ların farklı versiyonu.
pass.
Oh, actually, I'm a guest. I'm on my way to get a parking pass now, so no need for concern.
Sadece misafirim diyor, bilgim yoktu diyor.
It's all about you, isn't it?
Huh?
Niye bu kadın böyle ve niye oraya park etmesini istemiyor?
First, they misspell my name on my coffee, and now this. Do you know who I am?
Benim kim olduğumu biliyor musun diyor.
Nereden bilelim ya?
This is unacceptable!
<laughs> Bir şey diyeceğim.
Bir şey Bihter'le yavruların arasına yatarsın.
Durun durun. Böyle düşünsenize, arabanızı park ettiniz, böyle konuşan bir şey var. Böyle konuştu konuştu. Sonra üstünüze doğru böyle bir şey koşuyor. Güler misiniz, kaçar mısınız?
Anasını sikerim ya, kaçacağım.
Ananın ya. Mal mısın ablacığım?
Oğlum önünden koşarken arkasına nasıl ışınlandı? E şimdi arka koltukta moruk.
Yan koltukta bence.
Beni niye tutuyorsun yanından çaktırmadan? Ha? Yayına görünmemek için bu ne?
Abla sapık mısın ya? Kapıyı kilitle.
Çalıştır arabayı, geç üstünden amına koyayım ya.
Ya bu bizim izlediğimiz zombi filmindeki sapık zombi değil mi ya?
Bir şey diyeceğim. Bana dedin ya ne yaparsın diye.
Hı.
Tam böyle yalarken camı bir kırarım, ağzı yüzü kesilsin gerizekalının.
Asiktir.
Mal mısın abla sen?
Bu arada bir şey yok. Araba eğer şeyse, yeni modelse çalıştırabilir anahtar yakında olduğu için.
Aa, geliyor geliyor geliyor.
Abla diğer kapıdan insene. Bu niye tecavüz edecekmiş gibi?
Aa, çok gerildim.
Abla altında etek de var, ben sana diyeyim bak. Sıkıntılardasın moruk. Kapıyı kapatsana.
Bu beni çok gerdi şu an.
Dur diyorsun salak.
Yani siz ne kadar sapık oldunuz ya.
Ayrıca bu nasıl otopark ama? Çernobil'in otoparkı gibi.
Arkasında ya abla sen ne kadar mal bir kadınsın. Arkana bak, arkanı dönme.
Oğlum hayır bir şey diyeceğim. Ben olsam koşup kaçmam ki. Karı ışınlanıyor zaten. Önden koşarken arkasında ışınlanıyor. Niye gidesin ki?
Bum.
İçine ittirecek. Bagajı da kapatacak belinin üstüne götü dışarıdayken. Ben sana diyeyim bak kötü şeylere gidiyor bu.
Sinirlerim bozuldu ya.
Ablanın travesti olduğundan şüpheleniyorum.
Merhaba.
Merhabalar.
Bu nasıl bir fantezi?
Please, please let me go.
Siz suçlular hep aynısınız mı? Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Yani bu o kadar da korkunç değil.
Hayır bunun ben muhabbetini anladım. Bu Amerika'da Karen dedikleri, Türkiye'de de var bu. Şey var ya, gereksiz duyar kasanlar.
Ha.
Böyle durduk yere mesela arabanı buraya koyamazsın deyip çığlık atıyor falan. Bir tane kadın vardı.
Ha.
Adamın birisinin Lamborghini'sine kırmızı ışıkla arkadan çarpıyor. Diyor ki benim arabamı görüyor musun BMW falan triplerine giren kadınlar var ya. Benim Subaru'ya da çarpmışlardı, hatırlıyor musun?
Hmm.
Ha, o muhabbetlerde kadınlara gönderme olmuş.
Bu şey linç, aynen linçlemek için yapmışlar.
Bence çok doğru bu arada. Kesinlikle. Çok çok temiz eleştiri hocam. Mantıklı.
Yine bir video geliyor.
Ben yandım.
Tamam ama bu şöyle güzel oldu. Biz direkt pat diye korkunçlarla başlamadık da daha gerilimli şeylerle başladık. Chat de alışıyor çünkü chat altına sıçmakla meşgul şu an.
Nasıl kolum morardı göstereyim mi yine sıkmandan?
Abartma. Şimdi dördüncü videomuza geçiyoruz. Bence dördüncü videoya kadar gayet başarılı geldik. Canım. Kaç dakikaymış bu? 5 dakika.
Hanif arada bir gel maç sonucunu yaz. Tamam, rüya görmüş.
Paige, what is it? Are you okay?
She's here, she's here.
O burada, o burada diyor.
Merhaba.
Who? Who's here?
Kim burada?
Agatha, she's here to get me.
O beni yakaladı. Ageta diye birinden bahsediyor.
Paige, honey, calm down. There isn't anyone in your closet.
Eyvallah kankam, hadi görüşürüz.
You just had a nightmare.
Görüşürüz bebişim.
No, Mommy, Agatha is in my closet.
Sadece kabus gördüm diyor. O da diyor ki hayır, Agata'yı gördüm diyor.
Paige, Agatha Rose isn't in your closet. She's just a made-up story.
She is, Mommy. I know it.
Bu diyor ki sadece hikayeden ibaret.
Look, there's no one in there.
Bunu biliyorum diyor.
Aynen.
Chat için çeviriyorum ya.
Emişkom biliyoruz ya. Tamam. Sen köpek balığını görmüşsün.
Paige, honey, look in your closet.
I don't want to.
Trust me, honey. Look.
Bum. Biri çıkacak şimdi.
Güven bana bak diyor. Hiçbir şey yok diyor.
Öyle bakarsanız kimse yok tabi onu yani.
There's no one in there. So I don't want to hear another word about this silly Agatha legend.
Kimse yok burada diyor.
But Mommy, she's real and she's
Agatha efsanesini duymuşsun diyor.
Ne acaba bu Ageta?
coming to get
Bir bilen var mı bir hikaye?
Ya bir hikaye gibi bir şey işte. Ama diyor anne o gerçek ve gördüm diyor.
Enough.
Yeter diyor bu.
Back to bed.
Yatağına yat zıbar, aptal aptal konuşma benim canımı sıkma, yat uyu diyor.
Look around you. Look
Salak.
Babanla mutlu bir gece geçireceğiz, aramızda yatamazsın demiyor da ona getirdi.
at all your friends. They're your protectors.
Bak diyor arkadaşların yanında.
They'll keep you safe.
Onlar seni güven.
Arkadaşların ecine cin kaçınca gelen pişmanlık
Really?
Onlar seni güvende tutar diyor.
hissi.
Especially Piper.
Ben de bunu yapardım biliyor musunuz? Bir diyelim korktum ya. Annem babam aralarında yatmama izin vermiyor diyelim. Beni odama gönderirlerdi. Ben de yatağımın etrafıma bütün oyuncaklarımı dizerdim ki beni gece korusunlar diye.
She's your guardian angel.
Ne zeki.
She is?
Onlar senin koruyucu meleklerin diyor.
So you have nothing to be scared of. Okay?
Korkmanı gerektirecek hiçbir şey yok, tamam mı diyor.
Götüne pandik atınca gelemeyen pişmanlık işi.
Benim İngilizcem okeymiş lan. Ölmezmişiz ha yurt dışına çıksak. O benim diyor bak. Sessiz böyle fısıldayarak.
Tamam da kadın bunu duydu mu? Duymadı sanırım. Çocuk duyuyor değil mi?
Duymadı ya. Bir anda oyuncak pandik atsa yakar ya.
Annesi bebek oyuncağına benziyor ya. Oğlum ben böyle bebek almam. Ben yumuşak yumuşak oyuncak ben.
Good night, baby.
Ben onu seçtim diyor.
I love
Ne? Niye?
you.
Love you too, Mommy.
See you in the morning, my love.
Sabah görüşürüz.
Tamam da kadın niye dolabın içine bakarak bunu söylüyor ve ağlamaklı?
Oğlum. Karı gitti.
Koruyorlar mıydı abacığım? Vallahi gece götüme panik atan bir cins Bak beni kötü kötü konuşturtmayın. Gelmedi bilmiyorum. Kadın biliyor mu? Ulan niye çocuğunu bırakıyorsun orada? Unicorn, unicorn, unicorn'u sever.
Önü unicorn, unicorn'ları severim.
Çocuk yok moruk.
Yatağın altında. Abla o kadar ses nefes alırsan seni duyar.
Kadın ölmemek için yapıyor bunu. Ne yapıyor çocuk? <laughs> Bu ne amına koyayım ya? Bar önündeki bodyguardlar gibi dizmiş. Karı ölmemek için çocuk doğurtup doğurtup şeytana mı veriyor? Neyse info verme.
Sen nereden biliyorsun? Ali bence götünden sallıyor. Ablacığım kapıyı niye kapatmadın? Manyak mısın?
Hayır aslında kapı kapanmıştı işte az önce. O yatmadan önce.
Doğru. Korkmayın, biri geliyor.
Aa zombi.
Tutu bacağını. Ayağın görünüyor.
Peki bir şey diyeceğim. Niye çocuğun yüzünden yapıyor ki? Arkasından gelse ya.
Daha gerilimli olsun. Bence annesiyle işbirliği yaptı.
Aslında zombi annesi değil mi? Ben anlamadım. Yatağı mı kaldıracağım?
Korkmayın, bir şey yok.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Lan sen niye yere bakıyorsun?
Ben ekrana bakıyorum. Tek sorun elin büyük olması değil diye düşünüyorum. O kadar da korkunç değilmiş. Merhaba. Abla görmüyor musun? Mal mısın? Devam yok mu ya?
Sonunu gösterecekler muhtemelen. Yok bitti. Bitti bitti.
Ben bakayım.
Ha yok. Sabah.
Subscribe.
O kadar da korkunç değildi yani. Hı.